Herkese selam. Bu videomuzda az önce görmüş olduğunuz intronun yapılışını, yani kayan yazının yapılışını öğreneceğiz. Öncelikle neydi klibimizi şöyle tekrardan izleyelim. Bir çubuk ekran ortasında beliriyor ve yazı içerisinden çıkıyormuş gibi oluyor. O zaman ben bir margin'imi alırım öncelikle. Çünkü bir çizim yapacağımız için şurada e, pen tool nesnemi alıyorum. Yapmamız gereken şey şu çizgi üzerine alt kısmına bir ve tam karşısına iki nokta yerleştirmemiz. Şimdi noktayı yerleştirdiğimiz zaman çoğunuzda bu şekilde gelmeyecektir. Bunu da efekt kontrole giderseniz arkadaşlar sizde fill seçili olduğu için çizgi görünmeyecektir. Stroke'u seçiyorsunuz ve değerini e, kendiniz veriyorsunuz artık. E, yani çok kalın olmasın, sekiz iyidir arkadaşlar. E, bunu şöyle bakarak gidersek ortanın hemen altında şöyle konumlandırıyorum. Şehrin e, konumunu değiştiriyorum arkadaşlar. E, geldim şurada şöyle üst kısma alıyorum. Ortanın az bir şey üstünde, değil mi? Sonra ne yapıyor? Ortadan açılıyor. Ben e, ortadan açmak için şunu bir e, uniform scale yapalım. Horizontal scale'ini değiştireceğim ya. Bu şekilde alırsam sağdan sola geliyor. Ben bunu istemiyorum. O zaman ne yapacağım biliyor musunuz? Ee, Actor point'ini şöyle actor point'i seçtikten sonra sahneme yaklaşıyorum. Şunu tam orta noktaya alıyorum. Actor point'e e, tıklamazsanız gelmez. Tam orta noktaya aldıktan sonra arkadaşlar, yani bunun e, pivot noktasını ortaya almış olduk. E, horizontal'ı kıstığım zaman şöyle gördüğünüz gibi e, tam orta noktada, yani actor point neredeyse oradan kısılıyor. Şimdi ben ne yapacağım? E, ilk başlangıçta horizontal scale'i sıfır bunun. E, birkaç frame, beş frame sonra yüz yapıyorum. Yani ne yapmış olduk? Şöyle bir e, açı yakaladık. Hatta bunu biraz daha şöyle, pardon. Şurada yüz yapalım. Biraz geç açılsın, değil mi? <laughs> Ve bunları da şu Easy in diyelim ve biraz daha güzel e, açılmasını sağlamış oluruz bu şekilde. Şu şekilde açtık. Şimdi buna ben yazı ekleyeceğim değil mi? Text'imi aldım, şöyle e, tıkladım. Ahmet dedim. E, text'inin özelliklerini falan siz buradan seçersiniz. Boyutunu falan ayarlarsınız. Öncelikle nerede görünüyor? Şu şekilde görünüyor değil mi? Ben bu Ahmet'in de şeyini, pivot noktasını tam ortaya alıyorum. Bakın. Yani normal seçerseniz yazılarda pivot noktası e, direkt olarak geliyor. Şöyle tam ortaya alıyorum. Ve burada ne kullanıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Maskeyi kullanıyoruz. Şurada. Şu maskeyi aldım. Bakın tek yaptığım şey şöyle bir, iki, üç, dört, beş noktayı oluşturdum. Daha sonra yaptığımız şey sadece yazının e, şeyini. Bakın zaten çıkıyor ya. Şöyle aldım. Ama oradan değil de biraz şu üstten, yani tam üst noktasının sıfırından çıkmasını istiyorum. Şöyle bir bakayım. Aynen öyle. Şurada. Ee, pozisyonu da tıkladım. bir, iki, üç, dört, beş. Hatta biraz şuralarda açılmasını istiyorum. Şöyle açıldı. Şimdi çalıştıralım. Yazımız biraz geç geliyor aslında. Şimdi tam nerede açılıyor? Şurada. Şuraya denk getirirsek daha güzel olacaktır. Hatta bir saniye falan geç gelsin. Yani böyle daha iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu, bu tür şeyleri hazır olarak aramaktansa e, kendiniz yaparsanız daha güzel olur. Yani çok e, basit, kısa sürede ve etkileyici bir yazı efektini oluşturmuş olduk aslında. Bakıyoruz. Tam da istediğimiz gibi arkadaşlar. E, bu tür yazı efektlerini e, siz artık kendinize göre güncelleyebilirsiniz. Tabii bunu e, dışa aktardığımız zaman daha güzel görünecektir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Yazılım mı? Karışma bende. Ahmet Kaya yine her yerde. Kaliteli vakit geçirmek istersen kanala bekleriz dostum seni de. Teknolojik gelişmeler, aa, kişisel gelişimler burada. Robotik kodlamalar, aa, hepsine hakim oluyor bu kanal. Kanalımıza çay içmeyi seni de bekleriz. Gel gel gel. <laughs>